Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, yeni bir Ey Mü'minler dersinde bir araya geldik elhamdülillah. Bu akşamki dersimize konu edeceğimiz ayeti kerime Enfal suresinin yirmi yedinci ayeti. Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tehunullaha ve'r-rasule ve tehunu emanatikum ve entum ta'lemun. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Allah'a ve Resul'e ihanet etmeyin. Ve bile bile emanetlerinize de ihanet etmeyin. Değerli dostlar, bugünkü ayeti kerimede Kur'an-ı Kerim'de emanet kavramının nasıl ele aldığını anlamaya çalışacağız. Emanet deyince insana göz kulak olması için verilen, bırakılan herhangi bir şey demektir. Bu anlamda Allahu Azimuşşan'ın bize lütfu ikram ettiği hayat bir emanettir. Akıl bir emanettir. Vakit de emanettir. Din, peygamber, Kur'an da bir emanettir. Aynı şekilde yöneticiysek eğer, yönetimiz altında bulunan kişilere karşı sorumluluğumuz da bir emanet. O makam da bize bir emanettir. Komşumuz seyahate çıkarken bize bıraktığı, göz kulak olmamız için bıraktığı aracı da bir emanet sayılır. Değerli dostlar, gelin bu derste emaneti üç madde halinde anlamaya, işlemeye çalışalım ki akılda daha iyi kalsın, kalıcı olsun. Birinci maddemiz din olsun. Evet, din bize bir emanettir. Allah Celle Celaluhu insanoğluna din sorumluluğunu yüklemiştir. Ahzab suresinin yetmiş ikinci ayeti kerimesinde Mevla Teala Hazretleri din sorumluluğunu göklere, yere ve dağlara arz ettiğini, onların bu sorumluluklar, bu sorumluluğu yüklenmekten kaçtıklarını söylemiş. Arkasından insanın bu sorumluluğun altına girdiğini belirtmiştir. Dolayısıyla biz insanoğlu olarak Allahu Azimuşşan'ın yeryüzündeki halifeleri olarak Mevla Teala Hazretlerinin göndermiş olduğu din yükümlülüğünü sırtladık, omuzladık, emanet olarak aldık. Dine Emanete ihanet etmemek için ilk önce inanmamız lazım. İnandıktan sonra da hayata tatbiki gerekiyor. Emanete ihanet olmasın diye dinin hayata tatbiki gerekiyor. Dini ilk önce inanır. Sonra hayatımıza tatbik edersek dini yaşamış oluruz. Dolayısıyla ihanet etmemiş oluruz. Eğer dini yaşamazsak ne olur? Mevla Teala Hazretlerinin bize yüklemiş olduğu sorumluluğa hiyanet etmiş oluruz. İhanet etmiş oluruz. Bizden sonraki geleceklere de din bırakmamış oluruz. Şunu söyleyelim. Allah Celle Celaluhu bizim dini yaşamadığımızı gördüğünde bizi giderecek, arkadan dine sahip çıkacak bir nesil getirecektir. Kur'an bu bilgiyi bize veriyor. Fakat kaybeden biz olacağız. Yarın ahirette, mahkeme-i kübrada din emanetine ihanetle yargılanacağız. Bu sebeple la tehunullah, Allah-u Azimuşşan'a ihanet etmeyin. Onun size vermiş olduğu dine ihanet etmeyin demektir. Allah'a ihanet etmek, Mevla Teala Hazretlerinin emirlerini uygulamamakla olur. Onun emirlerini yerde bırakmakla olur. Namaz emaneti, namaz emri, oruç emri, zekat emri, iyilik emri, adaletle davranma emri, anne babaya şefkat emri, faiz, zina, gıybet, yalan, adam öldürme, hile hurdalı iş yapma yasakları Allahu Azimuşşan'ın emirleri ve yasaklarıdır. La tehunullah, Allah'a ihanet etmeyin derken Mevla Teala Hazretlerin bu emir ve yasaklarını uygulamaktan geri durmayın demek istiyor. Bu birinci maddemiz. İkinci madde ise peygamber de bize emanettir. Evet. Kainata, aleme rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam. Ne mutlu bize ki biz ona ümmet olmuşuz. Bu şerefe nail olmuşuz. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam veda hutbesinde demişti ki, size iki şey bırakıyorum. Bunlara sahip çıktığınız müddetçe sapıtmazsınız. Birisi Allah'ın kitabı Kur'an, ikincisi de benim sünnetim demişti. Yani değerli dostlar, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Bize veda hutbesinde ümmeti Muhammed'e, kıyamete kadar gelecek olan ümmeti Muhammed'e veda hutbesinde sünnetini emanet bırakmış. O zaman tıpkı Kur'an'a sahip çıktığımız gibi sünnete de sahip çıkmamız gerekiyor. Sünnet denildiği zaman Allahu Azimuşşan'ın onayını almış hareket ve tavırdır. Sünnet dediğimiz zaman Kur'an'ın uygulanma alanıdır. Sünnet denildiği zaman Muhammedi yaşayıştır aleyhissalatü vesselam. Sünnet bu ümmetin tutkalıdır, tutkalı. Onları birbirlerine kenetleyen, bağlayan, aynı hareket ve tavırları, aynı söylemleri yapma yönüne sevk eden, dolayısıyla dine, İslam'a sevk eden bir tutkaldır. Bu da unutulmamalı. Şimdi günümüzde planlı olarak sünnet itibarsızlaştırılmaya çalışılıyor. Sünnet tamamen itibarsızlaştırılacak, sonra peygamber itibarsızlaştırılacak, arkasından da din unutturulacak. Unutmayın ki, büyüklerin söylediklerini aktarıyorum size. Unutmayın ki sünnetlerin terki farzların terkine götürür insanı. Farzların terki haramların yaşanmasına götürür insanı. Haramların devamlı yaşanması ise günün birinde haramı normal görmeye götürür insanı. Bu da küfür demektir. Sünnetle açılan gedik insanı küfre kadar götürebilir. Bu sebeple sünnete çok sıkı sıkıya bağlı olmak lazım. İşte sünneti bize emanet olarak bırakan peygambere aleyhissalatü vesselama da ihanet etmemek bunları söyletti bize. Üçüncü maddemiz ise sorumluluk. İnsan olarak bazı görev ve vazifelerimiz var ya, işte bütün bu sorumluluklar da emanettir. Mesela babaya aile emanettir. Eşi emanettir, çocukları emanettir. Mesela yöneticiye, makam sahibine o makam emanettir. Yönettiği insanları adaletle yönetmesi gerekir. Aksi takdirde emanete ihanet etmiş olur.
İslam tarihinde ikinci Ömer olarak bilinen Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anh bir gün şöyle ellerini arasına başını almış hüngür hüngür ağlıyormuş. O arada hanımı yanına girmiş. Demiş ki ey Ömer, ne oldu, niçin ağlıyorsun, nedir seni ağlatan? Şu sözleri söylemiş. Demiş ki hanımına, beni demiş halife tayin ettiler. Dolayısıyla ben yönetici oldum. Koca bir İslam ümmetini yönetiyorum. Bu ümmetin içinde garibanlar var, dullar var, evsizler var. Bu ümmetin içinde kalabalık ailesi olduğu halde geçimi az olan insanlar var. Bu ümmetin içinde esirler var. Bu ümmetin içinde şifa arayan, hastane hastane dolaşan hastalar var. Korkuyorum. Korkuyorum ki ahirette bunlar karşıma dikilecek. Hatta bunlardan önce Resulullah karşıma dikilecek ve ben ona hiçbir cevap veremeyeceğim. İşte o günü hatırladıkça böyle ağlıyorum demiş. Değerli dostlar, Nisa suresinin elli sekizinci ayeti kerimesinde Allah-u Azimuşşan'ın kullara bir emri var. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ya'murukum en tu'addul emanati ila ehliha. Allahu Azimuşşan size emrediyor. Emanetleri sahiplerine teslim edin. Yani sorumlulukları gerçekten o sorumluluğu yüklenecek olan kişilere verin. Ehil insanlara verin. Acaba biz sorumlulukları ehil insanlara verebildik mi? Ehil insanlar olarak görülen ve sorumluluk altına giren insanlar sorumluluklarını gerektiği gibi yapabildiler mi? Yoksa ihanet mi ettiler? Eğer öğretmensen unutma ki öğrencin sana emanettir. Onun eğitimiyle, ahlakıyla, dürüstlüğüyle, onun eğitimiyle ilgilenmen lazım. Bu senin sorumluluğun altında. Unutma ki doktorsan sana muayene için gelen hastalar sana emanettir. Sorumluluğun altındadır. Onların şifa bulması için gayret etmen gerekiyor. Unutma ki mühendissen Altında imzan bulunan projeler sana emanettir. O altına imza attığın projelerin gerektiği gibi uygulandığını kontrol ettin mi? Onun sorumluluğunun altından kalkabildin mi acaba? Sanatkarsan sorumlusun. Tüccarsan senin de sorumluluğun var. Çiftçiysen evet sen de sorumlusun. Üreticiysen sorumlusun. Tüketici ise senin de sorumlulukların var, unutma. Değerli dostlar, şu hayatta hepimizin omuzlarında onlarca emanet ve sorumluluk vardır. Bu emanet ve sorumlulukların altından kalkabiliyorsak ne âlâ, yoksa ihanet etmiş oluruz. Çünkü Hicr suresinin doksan iki ve doksan üçüncü ayeti kerimelerde Rabbimiz buyuruyor ki فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Senin Rabbine yemin olsun ki onların hepsi yaptıklarından hesaba çekilecekler. Hepimiz hesaba çekileceğiz. Evet, herkes biraz önce saydığım sınıfa dahil olan insanlar ve sayamadığım insanlar, herkesin sorumluluğu vardır ve bu sorumluluklarından hesaba çekilecekler, unutulmamalı. Değerli dostlar, Müslümanın hayatında ihanete yer yoktur. Bizim Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ta peygamberlikten önceki dönemde bile dostu düşmanı herkes tarafından el emin, güvenilir insan olarak, emanete ihanet etmeyen kişi olarak bilinir. Bunu biliyoruz. Defalarca dinledik. Hatta zaman zaman da anlattık. Anlattık ama gelin görün ki acaba Müslüman olarak, o peygamberin ümmeti olarak biz hayatımızda emin olabildik mi? Güvenilir olabildik mi? Bunu da sorgulamamız gerekiyor. Şunu unutmayın ki ticaretinde hile hurda yapan, yalan dolanla insanlara çürük mal satan tüccar beş vakit namaz kılsa da haindir. Gez, gerçeği gizleyen, insanların gözüne girmek için, insanların gözünde revaç bulmak için gerçekleri gizleyen alim, Kitapları yutsa da haindir. İnsanların ırzlarına göz diken Müslüman, her sene ömreye gitse de haindir, haindir, haindir. Bu unutulmamalı. O zaman biz biz olalım. Allah'a ihanet etmekten, Resulüne ihanet etmekten ve bize emanet edilen sorumluluklarımıza ihanet etmekten kaçınalım. Allah bizi de muhafaza buyursun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.